Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle online kurumsal deneme soruları çözeceğim. Ondan sonra haftaya tekrar kitabımızdan devam edeceğiz. Bright Ideas'dan devam edeceğiz. Tamam. Şimdi ben direkt başlıyorum. Soruda demiş ki bize whose best friend is easygoing? Easygoing olanı bulacağız. Easygoing neydi? Uyumlu, herkesle anlaşabilendi. Şimdi şuradan sesimiz tamam. Olivia demiş ki Judy'den bahsediyor. She is in my class. She always smiles and tells the truth. Her zaman gülümser ve doğruyu söyler. Burada daha çok honest var. Bakalım Benjamin'e. I have a best friend called Isabella. She always gets high marks at school. Her zaman yüksek notlar alır sınavlarda. She doesn't often get very worried or upset. Genelde diyor çok sık diyor endişelenmez ve üzülmez diyor. Happy diyebiliriz. Hardworking ve happy. Charlie demiş ki Ethan is my best friend. He doesn't like getting late for school. Okula geç kalmayı sevmez. O zaman punctual diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ayrıca beni her zaman güldürüyor da funny diyebiliriz. Lucas is my best friend. I get on well with him. Onunla iyi anlaşırım. Uyumlu diyebiliriz. He is full of energy. Enerji dolu. Hem iyi anlaşırım. Çünkü neden? Uyumlu. Enerji dolu. O zaman biz burada bunun Emily'nin şöyle işaretleyeyim. Arkadaşı easygoing diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Devam ediyorum. Hızlı bir şekilde hemen insin. Şimdi who is talking about the extinction of mammoth? Extinction of mammoth. Kim? Şöyle bir çizebilirsem düzgünce. Evet. Bir bakalım. What do you know about mammoth? They lived up to 70 years. 70 yıla kadar yaşarlar. Burada yaşam süresinden bahsetmiş. Önce kısa notlarımızı alalım. They were mammals, memelilerdi. They ate different plant. Farklı bitkiler yerlerdi. Burada yemekten bahsetmiş, varoluşundan bahsetmemiş. Neslinden bahsetmemiş. They lived in Asia, Europe and North America. Burada habitatından bahsetmiş, yaşadığı yerden bahsetmiş. Burada da they lived in the world about 10,000 years ago. 10.000 yıl önce yaşadı. Şimdi bize neslinden, tükenişinden bahsedecek. Kim bahsediyor? Peter bahsediyor bize tükenişinden. Neslinin tükenişi 10.000 yıl önce yaşadılar ve şu an hayattalar mı? Hayır, değiller. O yüzden cevabımız Denizli olacak.
Bakalım. Önce hemen soruya bakalım. Who cannot attend the camp? Kim kampa katılamaz? Hemen bakalım. Jack, Paul, Mike and Harry are friends. Dört tane arkadaşımız var. They want to attend a camp together. There's a summer camp which offers different sports. Jack likes individual sports. Individual neydi? Bireysel. Bireysel sporları sever. Var mı? Var. Okçuluk var. Tenis var. He enjoys shooting arrows. Ok atmayı sever. Okçuluk var mı? Var. O zaman Jack katılabiliyor mu? Katılabiliyor. Peki şöyle yapabilir miyiz? Jack katılabiliyorsa Jack'li kısımları, şıkları şöyle silebilir miyiz? Silebiliriz. Paul prefers team sports. He also likes walking in nature. Takım sporlarını sever diyor. Ayrıca doğada yürümeyi de sever diyor. Doğada yürümeye hiking diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Mike usually prefer winter sport. Kış sporlarını tercih eder genelde. Kış sporu var mı? Yok. He doesn't enjoy team sport. Takım sporlarını da sevmez diyor. Baseball da var takım sporu olarak. Mike sanırım katılamayacak. Harry likes indoor sports. Kapalı alan sporunu sever diyor. Ayrıca dışarıda olmayı sevmez diyor. Ama bu aktivitelerin hepsi nerede? Dışarıda. O zaman Harry ve Mike diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Cevabımız ne oldu? B oldu. Hemen devam ediyorum. Okay, Münir Özkul. Which of the following does not have an answer in the text? Yani şuradaki soruları sorup metinde cevabını bulamadığımız soruyu bulacağız. Bakalım, Münir Özkul was a famous actor in Turkey. He was born in 1925 in Istanbul. He appeared in many films during his lifetime. He married Umman Özkul in 1986. In 1972, he won a Golden Orange Award for best I'm so sorry, for best actor for his performance in one of his films. He died in 2018 in Istanbul. Hayatından bahsetmiş. Demiş ki, what is the name of his birthplace? Doğduğu yerin adı var mı? Var. İstanbul. Cevabı bulduk mu? Bulduk. How old was he when he died? Öldüğünde kaç yaşındaydı? 1925'te doğup 2018'de öldüyse öldüğü yaşı da bulabilir miyiz? Bulabiliriz. What was his profession? Alanı neydi? Mesleği neydi? Oyuncu diyebilir miyiz? Famous actor diyebiliriz. What was the reason of his death? Ölüm sebebi. Ölüm sebebinden bahsediyor mu bize? Hayır, bahsetmiyor. Öldü diyor ama neden öldüğünü söylemiyor. Cevabı metinde var mı? Yok. O yüzden ne oldu cevabımız? Denizli oldu.
Beşinci soruda diyor ki which picture shows the animals that Rüzgar described? Rüzgar'ın tanımladığı hayvan hangisi? Bakalım. We can find these animals in grasslands. They usually live in Africa. They are herbivore. Herbivore neydi? Otçuldu. Otçul. They can live up to 50 years in the wild. They run up to 50 km per hour. These animals are endangered, so they need our protection. Şimdi şuraya baktığımızda hangi hayvandan bahsediyor? Zaten şu mamut zaten tükendi. Tükenmek üzere diyor. Grassland'lerde yaşar diyor. They usually live in Africa. They are herbivore. Etçiller arkadaşlar. They can live up to 50 years in the wild. Vahşi yaşamda, ormanda 50 yıla kadar yaşarlar. They run up to 50 km per hour. 50, pardon, evet, 50 kilometre, saatte 50 kilometre koşarlar. Tehlike altındalar. Bizim korumamıza ihtiyaç var. Şimdi tehlike altındalar. Burada pandalar var. Ama pandalar genelde Afrika'da mı yaşar? Afrika'da yaşarlar. Pardon. Şeyimiz neredeydi? Ops. Onu bulamadım. Afrika'da mı yaşarlar? Afrika'da yaşarlar. Pardon, pandalardan bahsediyoruz. Nerede kalmıştık? Tehlikedeler. Bizim korumamıza ihtiyaçları var. Şimdi şuraya baktığımızda pandalar tehlikede mi? Tehlikede. Şu ne? Ayı. Ayılar tehlikede mi arkadaşlar? Hayır. Zaten ayılar ne yer? Et yer. O yüzden ayıları geçtik. Peki Afrika'da yaşayan bir şu hayvan kaldı. Şu an tam adını bilmiyorum. Bir de pandalar kaldı. Şimdi şöyle baktığımızda evet pandaları Asya'da daha çok görürüz ama Afrika'da da görür müyüz? Görürüz. Şu hayvan etçil arkadaşlar. Otçul olmadığı için cevabımız ne oldu? D oldu. Pandalar da zaten ot yer. Grassland dediği için zaten şuradaki alandan da görüyoruz. Geldik. <clears throat> Which of the following two topics does Rose talk about? Hangi başlıklar hakkında konuşuyor? Bakalım. I think I will have a bright future. Bence diyor benim harika bir parlak bir geleceğim olacak diyor. I study very hard to be successful at school. I want to go to university and study medicine. Neyle bahsediyor hala? Eğitimden bahsediyor. It's my dream to become a good doctor and work in a big hospital in New York. Burada nereye geçti arkadaşlar? Kariyerine geçti değil mi? İş hayatına geçti.
I also want to discover new things and write books. I believe I will make my dreams come true. Rüyalarımın gerçekleşeceğine inanıyorum diyor. İleride bazı şeyleri keşfedip, yeni şeyler keşfedip kitap da yazmak istiyorum diyor. Aileden bahsetti mi? Robot ve aileden? Hayır. Hobilerinden bahsetti mi? Hayır. Para ve sağlıktan bahsetti mi? Hayır. Eğitim ve kariyerden bahsetti mi? Evet. Cevabımız B oldu. Şimdi, which of the following question does not Louise ask Helen? Şimdi burada cevaba göre soruyu soracağız. Demiş ki in the evening, akşamları, because I don't have any time during the day. Çünkü gün içinde akşamları yapıyorum çünkü gün içinde pek vaktim olmuyor. O zaman ne sormuş olabilir? When is your favorite documentary? Senin favori belgeselin ne zaman? Bir dursun. What did you watch last night? Dün ne izledin? Hayır. When do you usually watch television? Genelde ne zaman televizyon izlersin? Akşamları. C buraya geldi. C'yi şöyle eledik. No, not really. No diyorsa yes no question olur mu? Olur. Do you ever watch the news? Haberleri izler misin? D de buraya geldi mi? Geldi. Haberleri izler misin? Hayır. Çok değil, pek değil. I think it's boring. Neymiş? Ne düşünüyormuş? Sıkıcıymış. Ama I usually prefer wildlife documentaries. Bla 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 bla. Sonra Louise bir şey soruyor. Burada demiş ki I watch a talk show. Talk show izledim. Ne sorduk o zaman? Ne izledin? Ops. B de buraya geldi. Dün akşam ne izledin? Talk show izledim. Bunu da eledik. Favori belgeselin ne zaman? Var mı cevabı? Yok. Sordu mu? Sormadı. Cevabımız A oldu. Which of the following is correct? Hangisi doğru? Şöyle bir kartımız var. Jack, let's celebrate Jack's 15th birthday. Jack'in 15. doğum gününü kutlayalım. Cumartesi günü 10 Temmuz'da Greenway Sports Hall'da saat 2 ile 5 arası, numara da burada. Jack is already 15 years old. Jack çoktan 15 yaşında oldu. Oldu mu? Hayır, daha kutlamadılar. Olmadı, yanlış. The party finishes at 5 o'clock. 5'te mi bitiyor? 5'te bitiyor. We don't know where the party is. Partinin nerede olduğunu bilmiyoruz. Hayır, biliyoruz. Bu da yanlış. We can get information via internet. İnternet aracılığıyla bilgi alabiliriz. Hayır, telefon aracılığıyla bilgi alıyoruz. Doğru olan hangisi? B oldu. 5'te mi bitiyor? 5'te bitiyor. 2'den 5'e kadardı.
Geldik. Kate Miller conducted a survey. Survey anket arkadaşlar. Bir anket yürütüyormuş. About the types of television program that people watched in a town last week. İnsanların izlediği televizyon programlarıyla ilgili. According to the result, sonuçlara göre soap operas were the least preferred. Least en az demek arkadaşlar. O zaman pembe diziler en az tercih edilen. Hemen bir bakalım. Soap operalar hangisi? Yeşil. Yeşillerin en az olduğu şıkka bakacağız. 42 burada. Burada soap opera kaç? 37. Burada kaç? 14. Burada kaç? 14. En az tercih edilen burada 14'e 14 diyebiliriz. O zaman şuraya baktığımızda 42'den yüksek var mı? Yok. O zaman A ve B'yi eledik. Devam ediyoruz. Most of them watch quiz show. Çoğu ne izliyormuş? Quiz show izliyormuş arkadaşlar. O zaman quiz show'un oranı en yüksek olacak. Bakalım quiz show burada mavi %7, burada %37. Çoğunluğu quiz show izliyor mu? İzliyor. More people watch talk show than reality show. İnsanlar talk show izleyenlerin sayısı reality show izleyenlerin sayısından daha fazlaymış. Bakalım talk show %7, reality show %42. Arkadaşlar şurada tam tersi olmalı. Şuna bakalım. Ha, o zaman şuna gideceğiz. Yani most of them watch quiz show, şuradaki sıkıntı var. Yani şurada quiz show oranıyla şurada şu ikisinin oranı ops, tutmuyor arkadaşlar. A ve B'yi zaten elemiştik. Cevap şu ikisi arasında gidiyor. Soru bum hatalı. Son soruya geçiyoruz. Whose prediction is positive? Prediction neydi? Tahmindi. Kimin tahmini pozitif? Bakalım. I think there will be more wars. Bence çok daha fazla savaş olacak diyor. Pozitif mi? Hayır. Bakalım. I guess air pollution will increase. Bence diyor hava kirliliği artacak diyor. Pozitif mi? Değil. I believe it will be a more peaceful place. Daha huzurlu yer olacak diyor. Yer olacağına inanıyorum diyor. Pozitif mi? Pozitif. There will be more environmental problems. Daha çok çevre problemleri olacak diyor. Pozitif mi? Hayır. Peggy'yi de elediğimize göre ne oldu cevabımız? Jack oldu. Arkadaşlar, Cuma günü 8. sınıf derslerimize devam ediyoruz. Haftaya salı Bright Ideas kitabımızın iki kısımda bitireceğiz. Birazcık uzun bir ders olacak. Son ünitemizi de yapıp onu da bitireceğiz. İyi akşamlar diliyorum.